Son zamanlarda bir furya var. Sürekli olarak söylenen bir şey. Bunu keza ben de yapıyordum. Yani bunun için birçok insandan özür dilemek zorundayım. Dilemeliyim de. Bu yeni keşfettiğim, yeni anladığım bir şey. Sürekli kendimiz için veya çevremizdeki insanlar için veya ailemiz için, yakınlarımız için güçlü olmalıyız diyorduk. Abi güçlü olmalısın, iyi olmalısın her zaman. Ne olursa olsun. Birisi mi öldü? Birisi mi gitti hayatından? Birisini mi kaybetti? İşinden mi kovuldun? Battın mı? Para mı kazanamıyorsun? Hayatında bir şeyler yolunda değil mi? Sıkıntı yok. İyi olmalısın. Neden? Çünkü sen kötü olursan çevrendeki insanlar da kötü olur. Ama sen iyi olursan çevrendeki insanlar iyi olur. O zaman hiçbir zaman kötü olmayacaksın. Bu şekilde düşünüyordum. Veya düşünüyorduk. Hala düşünen insanlar var. Hala aynı şekilde söyleniyor. Bu güçlü olmak veya erkek olmakla alakalı değil, biliyor musunuz? Yani bunu kadınlar da keza öyle yapıyor. Güçlü durmaya çalışıyorlar. Çünkü hayatlarında zaten yeteri kadar problem var diğer insanların ve beni zayıf olarak görmesini istiyor bu insanlar. Bizler yaralanıyoruz. Bizler her geçen gün bir sözcükle, bir fikirle, bir düşünceyle vuruluyoruz. Yok oluyoruz arkadaşlar. <laughs> Anlamıyorum. Ya bu kadar kasmamıza gerek yok. Bizim de bazen düşebilmemiz lazım. Bizim de bazen üzülebilmemiz lazım. Bunu hak ediyoruz bence. Hak etmiyoruz diyen var mı? Muhtemelen vardır. Sen ne saçmalıyorsun diyenler vardır. Yıllardır, son dokuz on senedir bunu düşünüyorum. Güçlü olmalıyım. Zaten hayatımda yeteri kadar problem var. İnsanların yeteri kadar problemi var. Bir de bu problemle uğraşmasınlar. Son noktada ne oldu biliyor musunuz? Son noktada tokat yedim. Hayattan güzel bir tokat yedim. Çünkü sürekli olarak güçlü olmaya çalışıyordum. Sürekli olarak rol yapıyordum. Abi ben iyiyim. İyi görünmeliyim. Gerçekten de bazen böyle manyak gibi iyi görünürdüm. Ama bu işler öyle olmuyormuş. Olmuyor. Yapamıyorsun. İhtiyacın olan şey bu değil. Temelde buna ait değilsin. Bu toplumun resmen bir dayatması. Güçlü olmalısınız. Erkeklerin hepsi güçlü olmak zorunda. Ben ağlayın sızlayın veya duygusal buhranlara girip çıkamayın demiyorum. Demek istediğim şu. Sizin de düşmeye, ağlamaya ve bazen bazı insanlarla konuşmaya ihtiyacınız var. Eğer birileri size bunun tam tersini söylüyorsa siktirsin gitsin hayatınızdan.